Bir erkek eşini şahitler olmadan boşayabilir mi? Böyle bir boşama dinen geçerli olur mu?
Evet, şimdi tabii bu boşama konusunda Allahü Teala bütün sınırları çizdiğini bize bildiriyor. Hududullah diyor. Allah'ın çizdiği sınırlar. Şimdi o hududu, Allah'ın çizdiği sınırları aşmamayı da bize sürekli emrediyor. Şimdi o sınırlara baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de Allah bir de Talak adında bir sure de indirmiş. Yani Talak suresi diye bir sure indirmiş. O surede talakın, boşamanın nasıl olacağını bütün ayrıntılarıyla bize Allahü Teala anlatıyor. İşte o ilk ayetinde şöyle diyor. Ya eyyühen nebiyyü diye Nebimizle birlikte, yani Nebimizin adıyla şey yapıyor, başlıyor. E, diyor ki ey Nebi, İzâ tallaktumun nisâ fatallikuhunne li'iddetihinne, eşlerinizi boşadığınız zaman, çünkü o da o da bir e, eş, o da bir şey. Eşlerinizi boşadığınız zaman onları iddetleri içerisinde boşayın diyor. Ondan sonra ve ahsul idde, ve iddette sayın diyor. Tamam, iddetleri içerisinde boşayacağız ve iddette sayacağız. Tamam, iddetleri içerisinde boşamanın ne olduğunu da Cenab-ı Hak Bakara suresinin iki yüz yirmi sekizinci ayetinde anlatıyor. İşte diyor ki vel mutallakatu yeterabbasne bi enfusihinne selâsete kuru. Boşanmış olan kadınlar kendi başlarına üç kur beklerler. Yani üç temizlik süresi beklerler. Kendi başlarına üç temizlik süresi beklemeleri için o temizlik süresinin ilk gününden son gününe kadar eşiyle ilişkiye girmemiş olması gerekir. Üç temizlik süresinde e, eşiyle beraber olması icap ediyor. Şey, e, eşi, eşinden ayrı olması gerekiyor. Yani bekleme süresinde. O zaman bir temizlik süresi içerisinde bir kişi eşiyle beraber olmuşsa, birliktelik olmuşsa Allahü Teala bu iddeti içerisinde boşamayı emrettiğine göre, yani boşandığı andan itibaren iddet bekleyebileceğini, beklemeye başlayacağını emrettiğine göre bir kişi eşini adetliyken boşayabilir mi? Bu ayete göre boşayamaz. Peki bak, temizlik süresi içinde boşayın diyor, üç temizlik. O zaman adetliyken boşayabilir mi?
Gene boşayamaz. Bak Allah öyle bir şey yapmış ki adetliyken kadın kocasıyla ilişkiye giremediği için boşamak psikolojik olarak biraz daha kolaylaşır. Ama temizlik döneminde erkek eşiyle birlikte olma arzusunu duyar. İşte o arzunun duyulduğu bir noktada eğer boşuyorsa demek ki arada ciddi bir problem vardır. İşte dolayısıyla boşama bir, e, te, kadının temizlik süresi, temizlik temiz olduğu dönemde olacak. Adetli olmadığı dönemde olacak. O temizlik döneminde de ilişkiye girmemiş olacak. Ha, bazı hanımlar vardır ki adetinde problem vardır. Aylarca temiz şey yapamaz, adet göremez. O zaman onlar da üç aylık bir süreyle sınırlıdırlar. Bazıları vardır ki adet dönemi tamamen bitmiştir. Onlar da yine üç aylık süreyle yaparlar. Yani onlar da ne zaman boşarsa boşasın o andan itibaren şey başlamış olur, e, talak başlamış olur. Şimdi evet. Ondan sonra Allahü Teala e, ikinci ayette, yani Talak suresi ikinci ayet, ayette şey yapmaya, e, süre, sürenin sonuna kadar beklemeyi emrediyor. Sürenin sonuna vardığımız zaman, yani vardığı zaman e, ister güzellikle tutar, isterlikle şey yapar. Yani süre bitiyor. Üç aylık dönemin sonuna kadar er, erkeğin eşine dönme hakkı var. Tamam mı? Şimdi bu Allahü Teala ikinci ayette diyor ki Talak suresinde, sürelerinin sonuna vardıkları zaman marufa göre onları tutun ya da marufa göre ayırın. Marufa göre tutmak ve marufa göre ayırmak nedir? Marufa göre tutmanın ve marufa göre ayırmanın da özelliğini Allahü Teala Bakara suresinde bize bildiriyor. İşte bu Bakara suresinin iki yüz yirmi sekizinci ayetini açtığımız zaman orada tutun meselesi ile ilgili olarak şöyle diyor Cenab-ı Hak. Ve bu'uletuhunne ahakku bi raddihinne fî zâlike. Bu sürenin içerisinde, yani süre bitmeden önce eşleri onları e, geri almaya, yani boşamadan vazgeçmeye hak sahibidirler. Buradaki hakku sıfat müşebbehedir, yani hak sahibidirler. Çünkü başka hakkı olan kimse olmadığı için ismi tafdil olamaz. Hak sahibidirler. Ama bir şart var. İn aradu ıslaha, eğer ıslah murad ediyorlarsa. Yani ben şimdi bu kadına geri döneyim, bir kere daha boşayayım değil. Arayı gerçekten düzeltmek istiyorlarsa, peki düzeltmek istediklerinin tespit edilmesi gerekmez mi Vedat?
Tabii.
Şimdi kadına diyecek ki evet ben düzelmek istiyorum. Kadın da hoşuna gider. Ama adam gerçekten bunu murad ediyor mu etmiyor mu? Bu şahitler huzurunda tespiti gerekir değil mi? Ondan sonra Ee, yine Bakara suresinin iki yüz otuz birinci ayetinde diyor ki Allahü Teala, eğer sürelerin sonuna varırsa boşadığını, onları marufa göre tutun ya da marufa göre serbest bırakın. Peki marufa göre tutmak, serbest bırakma? Ve la tumsikûne dırâran lita'tedu. Onlara zarar vermek için tutmayın. Ben şimdi buna geri döneyim, bırakacağım, gidip başkasıyla evlenecek, müsaade etmem. Hayır, yok. Ya da onu onun canını sıkmak, onu zor duruma bırakmak için değil. Onun için bunların hepsi şahitlerle tespit edilmesi gerekiyor. Ama adamın kalbindeki ne olduğunu kimse bilemediğinden dolayı kim bunu yaparsa kötülüğü kendine yapmış olur diyor Allahü Teala. Arkasından diyor ki ve la tettehidu ayatillahi huzuva. Allah'ın ayetlerini hafife almayın. Eğer gerçekten bu kadını kadınla aileyi yürütmek istiyorsan o zaman tut diyor. Şimdi o bütün bu bilgileri birleştirdiğimiz zaman tekrar şeye gelelim. Talak suresinin ikinci ayetine. Burada Allahü Teala diyor ki ve eşhidu zevey adlin minkum. İçinizden e, güvenilir iki kişiyi şahit tutun. Bu güvenilir iki kişinin kadın erkek olması diye bir şey var mı? Ayette yok. İkisi kadın da olabilir, ikisi erkek de olabilir. Biri kadın, biri erkek de olabilir. Bu konuda bilgi sahibi olmak isteyenler bizim kadınların şahitliği yazımızı sitemizden okuyabilirler. Ondan sonra iki tane şahit tutun diyor. Peki bakın, boşamanın adetliyken olmaması lazım. Adet erkek mi görüyor, adeti kadın mı? Kadın görüyor. O zaman boşama sırasında kadın diyecek ki ben adetli değilim. Bunu erkeğe söylediği zaman, erkek adetli değil dediği zaman iddia olur. Halbuki bunun tespiti lazım şahitlerle. Ondan sonra temizlik, e, e, ilişkiye girmedikleri bir temizlik döneminde olması lazım. Bu da şahitsiz olmaz değil mi? Ondan geriye dönmek istiyorsa, geriye döndüğü zaman da iyi niyet, niyetini ortaya koyması lazım. Orada da şahitsiz olmaz. Ondan dolayı Allahü Teala diyor ki bakın, şahit, iki tane güvenilir şahit getirin. Kendinizden, içinizden güvenilir iki tane şahit ve şahitliği de Allah için tam yapın diyor. Sonra bakın devam ediyor ve ayet-i kerime. Üçüncü ayetin sonunda bütün bu talakla ilgili şeyi anlattıktan sonra قَدْ جَعَلَ اللّٰهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Ölçü. Bir de Allah'ın hududu var değil mi? Hudud, Kur'an-ı Kerim'de hudud kelimesi en çok boşamayla alakalı geçer. Zaten bu ayetin şeyinde de var. Ee, bu surenin ilk ayetinde de var.
Ve men yeteadde ve tilke ve tilke hududullah ve men yeteadde hududallahi fekad zaleme nefseh. İşte bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Kim sınırları aşarsa kötülüğü kendisine yapmış olur. Çünkü niye? Yani e, bir takım yanlışlar yap, kadın adetli o, adetli olduğu halde ben adetli değilim diyerek sınırı çiğnemiş olabilir. Eşiyle ilişkiye girdiği halde girmedik diyebilir ki ikisi de birlikte sınırı çiğnemiş olabilirler. Onun için şahitler bunu bilmeyebilir. Dolayısıyla tabii bunu çok uzun, bununla ilgili yazılarımızı okuyabilir bu soruyu soranlar. Şimdi ondan sonra burada Allahü Teala diyor ki Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Sınırları, bak bir sınırlar çizmiştir diyor, bir ölçü koymuştur. Şimdi mesela şu masa. Bu masanın bir ölçüsü var mı? Sınırları var mı? Peki sınırlarıyla ölçüleri, ölçüleri, ölçü arasında bir fark var mı? Yani sınırlar o ölçüyü göstermiyor mu? İşte Allahü Teala bakın şahitleri, şahitliği de zikrettikten sonra, yukarıdan bütün şartları anlattıktan sonra, şahitlikten sonra da Allah her şeye bir ölçü koymuştur diyor, diyor mu? Değil mi? Öyleyse burada o ölçü bir, adetliyken kadın boşanamaz. İki, e, eşiyle ilişkiye girdiği temizlik döneminde boşanamaz. Üç, şahitsiz boşama geçersizdir. Şahitsiz olarak boşanamaz. Dört, eğer eşine geri dönecekse şahitsiz olarak dönemez. Beş, ayrılacaksa buna gene şahitlerle e, e, tespit etmesi gerekir. Beyler bak ayrıldık diyecek. Şahitler bilmesi lazım. Bu, bu karı koca ayrılmıştır. Ayrıldıkları bilinecek ki birisi o hanımla evlenmek istiyorsa evlensin. Ya da artık bunlar bunların birbirlerinden ayrı olduklarını herkes bilmesi lazım. Çünkü nikah şahitli olduğu gibi ayrılma da şahitli olur. Evet. Ama maalesef bu mezheplerin tamamında Şii Sünni ayrımı olmaksızın tamamında Allahu Teala'nın asla şey yapmayın dediği, aşmayın dediği bu sınırlar aşılmıştır. Ve boşanma sistemi Kur'an-ı Kerim'e yüzde yüz aykırı bir halde Resulullah'ın uygulamasına asla uymayacak bir konuma getirilmiş ve e, aile sistemi çökertilmiştir. Evet. Ve o da din diye bugün İslam aleminin tamamında uygulanmaktadır.